Şevkat, böyle mal taşıma için yardım falan istersen bana söyleyebilirsin, haberin olsun.
Koçum senin ödevin ödevin yok mu lan?
Yoktu galiba.
Ne demek galiba?
Yani hatırlamıyorum tam. Hem zaten hoca ödevleri tam zil çalarken söylüyor. Hiçbir şey duyamıyorum. Hem zaten verdikleri çalışma kağıtlarını da okulda unuttum.
Ah oğlum o zaman hadi giy montunu da hemen gidelim okul kapanmadan alak gelek.
Montum neredeydi benim ya? Aa, kahvede kaldı.
E aferin Emrecan. Ya oğlum montunu niye unutuyorsun sağda solda? Yapma ama böyle. Hadi koş al gel montunu hadi.
Ya boş ver. Hem zaten üşümüyorum, idare ederim.
Bırak bakayım o sepeti. Şuradan bir yumurta al gel bana. Yok bana verme. O yumurta artık senin sorumluluğunda. Bütün gün yanında taşıyacağım onu. Ama dikkat et bak. Kırmak, çizmek falan yok. Akşama kadar birlikte takılacaksınız. Hadi bakalım. Birbirinizi kırmayın.
Ha usta şey vardı yani bana da yok.
He. Senin o bir günde 6 yumurta kırdığın gibi yani.
Hop, kolay gelsin Olsen.
Hoş geldin Emrecan, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyiz.
Hayırdır?
Küçük bir iş var ya.
Hı. Emrecan, ne yapıyorsun oğlum?
Ha, iyi dayı. Ya yumurta için güzel bir yer arıyorum da.
Ne işli o yumurta?
Şevkat abi bana bunu verdi. Bir gün buna bakacakmışım. Sahip çıkacakmışım ona.
Niye? Canı mı sıkılıyormuş yumurtanın?
Neden? Çünkü ben montumu burada unutmuşum. Bir de derslerimi de ödevlerimi de okulda unutmuşum. Ben de unutmayayım diye sorumluluk almayı öğretiyor bana.
Ha.
Ha, tamam ama onu öyle taşıman zor olur. Sen onu ver bana. Ben cezvede 2 dakika şurada haşlayayım onu öyle <laughs> götürürsün cebinde.
Bak, bak, akıllara bak akıllara. Ata ağızlı seni. Çocuğa dalaver öğreteceğine bir tane sıcak çikolata ver. Gel oğlum, gel çocuğum.
Hah. Son otur yumurta kardeş.
Şş, bana bak bakayım. Sen hayırdır? Montu burada unutmalar, ödevi okulda unutmalar. Neyin peşindesin? Berduş mu olacaksın lan? Bir semte bir tane berduş yetiyor. Bak karşında dayın ha.
Ya sıkıntı yok. Rahat ol sen. Ben de.
Evet, sıcak çikolatamız geldi. Emrecancığım afiyet olsun.
Oğlum ne yapıyorsun? Emrecan. Bana bak lan sen gizli gizli Miço'yla mı takılıyorsun?
Yumurta kardeş. İyi misin yumurta kardeş? Bir şeyin yok değil mi?
Bana bak oğlum sen. Kapıya dayanıyor da az kalsın.
Terbiyesiz, ahlaksız çocuğun yanında.
Kusura bakma ol sen. Ama bu sorumluluk işi riske atamam.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Oysan bir tane açık çay versene bana.
Hadi vereyim bakayım, otur.
Emrecan ne haber? Ne o elindeki?
Allah Allah. Yumurtaya görmüyor musun?
Aa yumurta, yumurta. Bayılırım yumurta kırmaca. En sevdiğim yarışmadır yani. Küçükken en muhteşem şekilde oynardım yani. Birinciydim. Ben bir tane yumurta kapıp hemen geliyorum.
Ya dur dur dur. Hayır gitme hiç ya. Bu çocuk oyuncağı değil. Sorumluluk işi. Oyuna gelmez.
Aa o zaman şöyle yapalım. Muhteşem bir fikrim var. Ben manavdan 2 tane domates alayım, 2 tane biber alayım. Tamam mı? Çok lezzetli men to men menemen yapalım. Ne dersin?
Nereye düştük biz böyle ya? Kardeşim siz sorumluluk nedir bilmez misiniz ya? Sorumluluk işi bu, sorumluluk. Çocuk oyuncağı değil. Biz gitsek iyi olacak. Burası tehlikeli. Hadi yumurta kardeş.
Az önce de bana fırça kaydı.
Evet Esin'ciğim, bugün herhalde büyük ziyafet var. Başka bir arzunuz var mıydı hanımefendi?
Üzeyir, bu marulların hali ne? Çürük çarık bunların hepsi.
Yok ya, ne alakası var daha taptaze onlar. Bugün aldım halde.
Neresi taze ya? Çürük hepsinin dibi, şuraya bak. Su içinde yüzüyorlar.
Hanımefendiciğim o zaman ben size arkadan hemen taptaze yeni bir tane getireyim. Hemen bekleyin.
Tabii ya, tabii ya. Burada çürük çarığı millete kakala, içeride de tazeleri sakla. Bu ne biçim esnaflık ya?
Ne?
Ah! Şimdi buraya tazelerini koyarsın.
Ne yaptın abisinin ya?
Almıyorum onları da.
Lan!
Ne yapıyorsun ya Allah Allah.
Abisini devirdi ya.
Tamam toplarız ya.
Neyi toplayacaksın ya? Neyi toplayacaksın ya? Allah'ın seversen baksana ezildi gitti bunlar ya.
Tamam oğlum ne artistlik yapıyorsun Allah Allah. Hasarın zararın neyse öderiz laf.
Hasar mı? Zararımı nasıl ödeyeceksin ya? Manevi gururum ne olacak? İzzet hepsi.
Şişt, tamam oğlum hemen koyuverme kendini toparlan ya. Kendine gel bu ne hareketler ya.
Nasıl kendime geleyim?
İğrenç iğrenç oynuyorsun. Bu eli buraya koyunca ne oluyor ya? Abuk subuk hareketler yapıyorsun ya. Maruluna ya.
Ya yapma böyle şeyler ama.
Öyle yapıyor ya.
Ne oldu devirdi marulları? Parası ne olacak bunun?
Vay güzel kurtarış.
Yani işte biz de biliyoruz bir şeyler. Adam geçer top geçmez.
Bizim takıma gel istersen.
Aa tamam olur. Burası iyi. Tamamdır. Yumurtacığım sen şimdi burada bekle biraz. Ben biraz oynayacağım tamam mı? Anlaştık o zaman. Gol be! Yumurta! Hayır! Yumurtam! Of ya yumurtam kırıldı ya. Ne yapacağım şimdi ben?
Yumurtam kırıldı. Of ya!
Oğlum nereye gidiyorsun? Daha maç bitmedi ki.
Ya tamam, bakmayın bana öyle tip. Evet, yaptığım doğru bir şey değil ama bu seferlik böyle bir şey yapmak zorundayız. Şişt, sakın Şevkat'i gıdaklamayın ha. Anlaştık o zaman.
Vay, helal olsun Emrecan. Bak bir çizik bile yok üstünde. Çok güzel sahip çıkmışsın yumurtaya, aferin.
Aslında şey...
Bak, isteyince ne güzel oluyormuş, gördün mü?
Benim sana söylemem gereken bir şey var Şevkat.
Neymiş?
Aslında yumurta kırıldı. Ben kümesten yenisini aldım. Ama gerçekten yanlışlıkla oldu. Çok sağlam bir yere koymuştum. Ama oraya top geldi, kırıldı. İstemeden oldu. Başaramadım.
Yo, tam tersi koçum. Çok da güzel başardın. Yaptığının sorumluluğunu aldın. Doğruyu söyledin. Yumurtanın kırılmasının bir önemi yok ki. Ben zaten biliyordum kırıldığını.
Bana kızmadın mı yani?
Hayır. Niye kızayım aslanım? Aksine gurur duydum seninle. İşte delikanlı adam böyle her zaman doğruyu söyler.
Tamam, o zaman ben gideyim, ödevlerimi yapayım. Öğretmenim kızmasın.
İyi hadi bakalım. Ver ver, yumurtayı götürmene gerek yok.
Tamam hadi. Hoşça kal.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.